Bana bir tane T Y T matematik kitabı geldi. Bu kitabı denemek istiyorum. Çünkü bayağı güzel soruları vardı. Yani incelediğimde gerçekten e, güzel, yeni nesil, bayağı Ö S Y M tarzı sorular vardı. Ama daha hiç çözmedim dediğim gibi. Bir bunu denemek istiyorum. E, buradan birazcık ilerlemek istiyorum. Polinomlar falan yapmayı düşünüyorum. Denklemlere bakacağım bir. E, işte seviyesi nasıl, soruları nasıl falan. Birazcık bunu görmek istiyorum. Eğer beğenirsem size de tavsiye ederim. Ama şu anda ilk izlenimim güzeldi bence. Ee, çözdükten sonra yine konuşuruz bu kitap hakkında. Şimdi ben çözmeye gidiyorum dostlarım. Görüşürüz. Saat şu anda dokuz. Muhtemelen on. Dostlarım ben şimdi yemin ederim ki iki saattir bunu çözüyorum. Şurada bir denklemler vardı. Burada bir iki test falan çözdüm. İşte yirmi dört soru falan. Ondan sonra arkada polinomları vardı. Ee, bu polinomlardan da üç test çözdüm yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra bir de problemler çözdüm. Neredeydi onlar da? Yani şu e, sayı problemlerinden çözdüm böyle. Bundan da birkaç test daha çözdüm. E, bayağı bir şeyler çözdüm. Şimdi hemen geliyorum size bakmaya. Dostlarım saat şu anda on bir buçuk oldu. E, ben matematiğimi hallettim ama kimyamı yapmadım.